Girin.
Merhaba hanımlar.
Merhaba baba.
Denizciğim sen ne yapıyorsun burada?
Pijamamı giyiyorum.
Neden odanda değilsin peki?
Bu gece burada kalacağım ben Bahar ablamla.
Ama iyi de Bahar ablan da zor bir gün geçirdi. Belki dinlenmek ister.
Dinlensin. Ben onu yormam ki, iş yaptırmam. Bahar ablam yarın İngiltere'ye gidecek. O gidene kadar yanından hiç ayrılmayacağım. Deniz nerede? Deniz gitmiş. Deniz, Deniz. Deniz'i arayın. Arıyor musunuz? Deniz'i arayın. Deniz. Deniz gitmiş. Ne oldu ya? Beni niye aramıyorsunuz?
Biz arayacaktık.
<laughs> Evet.
Ee, Deniz, Soner Bey, Deniz nerede gördünüz mü siz?
Deniz? Ha, Deniz, şu Deniz. Aa, ya ben uzun zamandır görüşmüyorum kendisiyle. Salondadır belki. Salona bakalım.
Yok yok salona gitmeyin. Burada arayın.
Tamam, burada arayalım bakalım Deniz'i. Nerede olabilir? Deniz. Aa, Deniz burada mı? Deniz neredesin?
Soner Bey!
Deniz.
Sesi duyuyor musunuz?
Aa, rüzgar çıktı.
Fırtına!
Fırtına.
Evet. Aa, deniz dalgalanmaya başladı. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Yine kurtardım seni. Bugün Bahar ablamı iki kez kurtardım. Bunu ben kurtardım değil mi baba?
Evet kızım, sen kurtardın. Sen çok cesur bir kızsın.
Cesur ne demek?
Cesur ne demek? Ee, mesela çok sevdiğin birini kurtarmak için hayatını tehlikeye atarsan sen cesursun demek.
O zaman Bahar ablam çok cesur değil mi? O da Zehra'yı kurtarmak için kendini tehlikeye atacak.
Evet. Bahar ablan da çok cesur.
Baba sen de çok cesur musun?
Ben... İyi geceler.
Teşekkür ederim. Hadi gel. Gel bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.